Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. doksan altıncı Sure Yapışkan, Alak bölümü. Mekke döneminde inmiştir, on dokuz ayettir. Acıyan, acıyıcı olan Allah adına. Oku! Yaratan, insanı yapışkandan yaratan Rabbinin adına. Oku! Kalemle öğreten, insana bilmediğini öğreten Rabbin pek cömerttir. Hayır olmaz. Doğrusu insanoğlu kendi kendine yeter sanarak andolsun azgınlık eder. Doğrusu dönüş Rabbinedir. Yakardığı zaman bir kulu engelleyeni gördün mü? Söyle bana, doğru yolda ise veya saygınlıkla emrediyorsa, söyle bana yalanlıyor ve yüz çeviriyorsa, o Allah'ın her şeyi görmekte olduğunu bilmez mi? Kesin hayır. Bundan vazgeçmezse andolsun ki onu perçeminden, yalancı ve günahkar perçeminden sürükleriz. Öyleyse kafadarlarını çağırsın. Biz de zebanileri çağıracağız. Hayır olmaz, sakın ona uyma. Secde et ve yaklaş.